Merhaba arkadaşlar. Portekiz Lizbon'dayız. Portela Havalimanı'ndayız. Bir dönem dünyanın en kötü havalimanı seçilmişti. Ama biz bir sorun yaşamadık. Uber ve Bolt taksilerin alım noktasındayız. Özel bir alan yapmışlar. Baya böyle akıyor, hızlı hızlı park ediyor herkes. İspanya Endülüs'ü 4 gün boyunca gezdik. Şimdi sıra Lizbon'a geldi. İnce yorum farkıyla takipte kalın. Bay bay. Evet arkadaşlar, Lizbon şehir gezimiz başladı. Kalabalık, büyük şehir olduğunu hemen iner inmez zaten anlıyorsunuz. Şu anda da yoğun bir hareketlilik var. Tam bir metropol. Fakat daha ilk saatlerden yokuş çıkmaya, merdiven çıkmaya başlandı. Lizbon bence gezmesi zor bir şehir bu anlamda. İlk natamızı yiyoruz. Değerlendirme sonra. Eşik buradan başladı şimdi. Artık iyisini yersek diyeceğiz ki fena değilmiş. Kötüsünü yersek diyeceğiz ki o bura iyiymiş falan. Ama sıcacıktı, çıtırdı. İç kreması boldu. Çok şekerli değildi. Zaten ekstradan pudra şekeri ve tarçın orada var. Atabiliyorsun. Bence güzel yani. Geçer not alır bir şeydi. Biraz. Evet, Lizbon'un en ünlü meydanı Praça de Comércio, ticaret meydanı arkadaşlar. Tejo Nehri kıyısında yer alan hem heykel hem de bu kapı görüyorsunuz. Büyük Lizbon depremini mutlaka araştırın derim gelmeden önce. İnanılmaz büyük bir deprem. 1755'te oluyor arkadaşlar. Yer yerinden oynuyor. O kadar uzun sürüyor ve o kadar şiddetli ki bütün tarihi binalar o ara çöküyor. Çökmeyen binalar yangınlarla bir kısmı gidiyor. Büyük yangınlar çıkıyor çünkü. Yanmayan binalar ise büyük depremden sonra tsunami meydana geliyor. Tsunami de yıkılıyor. Artık arkada ne kaldıysa kalıyor. Bu yeniden şehirleşmeyi Marques de Pombal sağlıyor arkadaşlar. Yine bu ortada meydanda gördüğünüz Jose heykeli at üstündeki kral figürü gücü ve yeniden doğuşu temsil ediyor. Endülüs'ten sonra Lizbon'a geldik. Bugün de hava böyle 24 derece. Bayağı bir esinti var şu an. Mikrofon olduğu için belki çok almıyorsunuzdur rüzgarı. Lizbon şu an için peşin hüküm sarmadı. Zaman ne gösterecek?
Evet dostlar, Portugalya'dayız. Burası 100 yılı geçmiş mekanlardan, restoranlardan birisi. İçeride duvarlarda çok güzel azulejo sanatları var. Birkaç duvarda. Ama içerinin ambiyansı çok güzel. Lokaller var. Çok turistik bir mekan değil bence gördüğüm kadarıyla. Yöresel yemeklerini yiyeceğiz. DJI Osmo Pocket'ı yan masadan merak ettiler. Şöyle bakıyorlar aile. Beef kroket geldi arkadaşlar. Buraya özgü. Portugalya beef kroket diye geçiyor hatta menüde. Şöyle içeriğini göstereyim. Lezzetli bir şeye benziyor. Başarılı. Bayağı lezzetli bu arada. İspanya'da yediğim kroketlerden daha lezzetli bu. Buranın en ünlü iki yemeği. Birinci yemeği pica-pau. Bu media size aslında. Bunu porsiyon olarak getiriyorlar. Hatta üstüne bir yumurta oluyor gördüğüm kadarıyla. İkinci en ünlü yemek Cão de Brás. Bu da kurutulmuş ve tuzlanmış balığın soğan patatesle birlikte sunulan bir yemek. İkisini de daha önce yemedik ama bu zaten beef tenderloin güzel bir yeri. Hatta pişme derecesini sordu. Burada da French fries var. Oo, ekmeğimiz de geldi suyuna banmak için. Et bu arada bayağı iyi ya. Yani full porsiyon bile söylenebilir. Bakar mısınız pişme derecesi, dışının yağlılığı, aroması, sarımsak, karnabahar, havuç, değil mi? Hepsi beraber pişmiş. Zeytin geldi. Etin yanında ilk defa zeytin gördüm. Hani aynı tabakta. Çok iyi.
Ama güzel.
Baba.
Koda Bras. Şöyle göstereyim. Patatesin de en sevmediğim formu rendedir arkadaşlar. Ama şaşırtıcı bir şekilde güzel. Balık kokusu ağır değil. Tadı da baskın değil. Yani yediriyor. İlk böyle bir garipsedim ama sonradan Allah Allah iyiymiş ya bu dedim. Devam ediyoruz. Güzel. Yani et kadar vurmadı. Mesela et 9 puansa bu da 8 puan. Ama güzel. Çok lezzetliydi gerçekten her şey. Öncelikle ambiyans gayet iyi. Sesli bir yer. Bayağı grup yemeği yiyenler var. Lokal insanlar. Menüsünde başka güzel şeyler de vardır muhakkak. O kadar araştırmadım. En klasikleri seçtim. El Clasico. Tatlıyı da biraz yumurta kokusu geldi. Rahatsız etti. Bu flan ben çok seviyorum. Mutlaka bulursanız geldiğinizde İspanya veya Portekiz'de bu flanı deneyin derim. Buradaki puding flan diye geçiyor. İspanya'da da flan de queso diye geçiyor. Yine İspanya videolarımı izlerseniz bunların hepsinden bahsediyorum arkadaşlar. Şimdi nereye? Otele. Bu arada şehir soğuk. 40-40 derecelerden geldik. Şu an 16-17 derece. İlginç bir düşüş yaşıyoruz. Vücut da şoka girdi. Tuhaf. Merhaba dostlar. Saatimiz 12:30'u gösteriyor. Derece 22-23. Wish Otel'den çıktık. Nereye gideceğiz? Lizbon Hayvanat Bahçesi. İber Yarımadası'nın ilk hayvanat bahçesi. 1884 yılında kuruluyor. Bayağı da eski bir hayvanat bahçesi. 300'den fazla tür, 2000'den fazla da şu an hayvan varmış. Bolt'tan taksi çağırdım. 8 dakikada gelecek. Ibis'in önünden hayvanat bahçesine yaklaşık 10-15 dakikada gidecek. 4,5 Euro'da taksi ücreti tuttu. Bilginiz olsun. Aha şu herhalde geldi. GG. Şimdi bilet almaya ana kapıya doğru gidiyoruz. Giriş kapısı.
Bol bol ağaç gördük.
Aynen.
Bu teleferik olayı çok güzel, çok iyi düşünülmüş. Ortam da mükemmel, ağaçlar falan. Ama hayvan pek göremiyorsunuz tabii. Yoğun ağaç olunca yeşillik, onu görmek de zor. Hayvanlar için güzel bir habitat yaratılmış ama tabii biz izleyiciler için onun bir eksisi oluyor ister istemez. Evet, parkın büyük bir bölümünü gezdik. Gezebileceğimiz kadar en azından enerjiyle. Üstten de teleferik de gördük. Gayet güzel planlanmış bir park. Her yerde içecek otomatları var, oturaklar var, işte lavabolar var, oturaklar var, içecek noktaları, teleferik sistemi. Buraya gelirken planlama yapmanızı tavsiye ederim. İşte görmek istediğiniz hayvan grubunu seçip haritada. Haritaya da bir inceleyin zaten. Dev gibi bir alan. Gerçekten de büyük bu arada. Yani haritada sanki böyle sıkıştırılmış gibi duruyor ama dev gibi bir alandan bahsediyoruz. Yaklaşık 2-2,5 saatlik mutlaka zaman ayırmanızı tavsiye ediyorum minimum. Evet. Dolphin gösterisine geldik arkadaşlar. Yunus. Böyle bir alanda arkadaşlar. Atmosfer süper, çocukların enerjisi. Abo. <laughs> Yunus gösterisi yaklaşık 40 dakika sürüyor. Muazzamdı. Katıldığım en böyle eğlenceli, keyifli etkinliklerden birisiydi. Bilmiyorum hani nasıldır bunun eğitim süreci. Ama Yunuslarla eğitmenler arasında belli ki bir duygusal bağ var. Göstermediğim daha bir sürü sahne vardı. İnce yorum farkıyla Yunus gösterisi de kanaldaydı. Şimdi artık çıkıyoruz buradan. 12.30'da girmiştik. Saat 3.30'a geliyor. Otele doğru belki gidip biraz dinlenip özellikle Belem bölgesine gitmeyi düşünüyorum. Hem Belem turtasını asıl yerinde yemek için.
Hem de birkaç daha listemizde bir yer var tabii. Bu arada 36 yaşındayım. İlk defa ya da ikinci defa hayvanat bahçesine geliyorum. Belki çok küçükken bir gitmiştim. Ankara'da Atatürk Orman Çiftliği'nde vardı. Hatırlayanlar olur belki. Kapatıldı o sonradan. Bu hayvanat bahçelerinin geldiği son durumda tartışmaya çok müsait. Buranın en azından bir eğitim ve koruma programı olmasından dolayı ve ortamında çok gerçekten her hayvan grubuna özel platformlar, habitatların olması bizi mutlu etti. Ama ne kadar halen gezilmeli midir? Halen emin değilim tabii. İnsanlar şık, sokaklar daha temiz. Peki nereye gidiyoruz? Lizbon'da ikinci natamızı yemeye gidiyoruz. Fabrikada nata var. Bir de orada deneyelim dedik. Bugün Belem'e gidemedik. Çok trafiğe kaldık. Yoğundu. Bir saat gösteriyordu. Yarın hani öğlen falan gitmeyi düşünüyoruz. Evet, bir diğer çokça tavsiye edilen mekan da burası Fabrika Nata. Azulejo sanatı yine severiz. Gösterelim. Şöyle güzel de bir oyunlaştırma var. İçeri doğru gidiyor natalar. Tuvaletler kilitli. Fişli sanırım. İçeri salon çok güzel arkadaşlar. Klasmış.
A massa de lá é muito dura. A massa de lá é muito dura. É, faz tempo que eu não como, eu não sei. Da Manteigaria é muito bom.
Evet, şöyle Fabrika de Nata'da yiyelim. Dünkü nataya göre kreması daha lezzetli geldi. Hamuru daha az yağlı geldi. Bunu daha çok beğendim kısaca. Başarılı. O churrasco. Restorandan çıkıyoruz. Churrasco. Tem Rival. 100 yılı geçmiş mekanlardan birisi. İnce. Şerefe. İçinde de tanesi var. 2 euroya yakın. 5 siyel.
Can I take darkest, more darkest, please?
Is this one fine?
Oh, good. Thank you. Sıcaklık güzel, hamur güzel ama kreması olmamış. Buraya 6,5-7 puan ancak. İçerisi de temiz. Lizbon'da son günümüz, bu akşam uçağımız var. Onun öncesinde son olarak Belem'e geldik. Lizbon'un tarihi ilçesi Belem. Bura neden tarihi? Keşifler çağının başladığı yer olarak biliniyor. Ünlü kaşifler buradan hep yola çıkarak maceralarına, serüvenlerine başlamışlar. O anlamda değerli. UNESCO Dünya Mirası listesinde 2-3 tane farklı yer var. Onları göreceğiz. Bir de tabii Pastéis de Belém var. Nata yiyeceğiniz en iyi yer olarak gösterilen tarihi mekan. Şimdi orada yiyeceğiz. Oldukça kalabalık. Paket alma sırasıyla oturma sırası farklı. Paket alma daha sakin. Oturma sırası da daha iyi duruyor. Saat 2:30 şu an. Tanesi 1,5 euro. Sıra var arkadaşlar. Bir 50 kişi falan. Serin olduğu için içime tişört giydim. Rüzgar bir tuhaf esiyor Lizbon'da bu ara. Hava durumu bizi yordu gerçekten. Bir sıcak, bir soğuk, bir esiyor, bir güneş açıyor falan. 2 dakikada girildi. Bir anda boşaldı herhalde. Bir 10-15 masa. Zaten sıra geldi bize hızlı. İçerisi çok güzel, ferah. Şimdi Pastéis de Belém deneyeceğiz. Heyecanlıyız. Lizbon'daki son nata durağımız, turta durağımız.
Thank you.
Thank you. Evet, heyecanlıyız. Şöyle göstereyim, güzel, çıtır, ılık, çok sıcak değil ama iyi yemek kıvamında. Beğendim. Belém turtası güzeldi, keyifliydi ama sadece burası için gelinir mi? Hayır. Ama zaten buraya gelirken işte Jeronimos Manastırı, Kaşifler Anıtı falan derken onun için geliyorsunuz. Buraya da uğramadan, o sırayı beklemeden ve yemeden olmaz. Bu arada güzeldi, yanlış anlaşılmasın. Sadece hani merkezde yer alan Montenegro ve Fabrica de Nata da gayet güzel. Yani hani bence çok aşağı kalır bir yanı yok. Bunu yiyince böyle şimşekler çakmıyor. Ama buraya geldiğinizde bence denemelisiniz. Şimdi neredeyiz?
Büyüklüğüyle, süslemesiyle ve gotik tarzıyla, önündeki kalabalığıyla meşhur Jeronimos Manastırı. Video partnerim Çağrı biliyorsunuz bu gezide yok. Onlar da geldi. Burada girmeye de aslında istiyorlardı, niyetleri vardı ama böyle bir yaklaşık 1000-2000 kişilik bir kuyruk varmış. Giremediler. Bence güzel denenebilir, girilebilir. Bakın o sıra böyle daha arkaya doğru gidiyor. Pastel de Nata, işte Pastel de Belem, Ek Turta vesaire bu isimlerin aslında doğrusu Pastel de Nata arkadaşlar. Peki ne demek? Kremalı, dolgulu hamur demek. Peki Pastel de Belem niye böyle isimlendiriyor? Tarifinin farklı olduğu, reçeteli, gizli bir tarif olması dolayısıyla ve yıllardır kült bir tarif uyguladığı için Pastel de Belem olarak satıyorlar. Ama normalde onlar da nata yapıyor yani. Kendi özgü tarifleriyle değil. Yeni gözlüklerle. Kaşifler Anıtı, kaşiflere adanmış bir yapı arkadaşlar. Burası da bu şekil görmüş olduk. İleride Belem Kulesi var, Belem Tower. Fakat orası fotoğraflara baktım, son fotoğraflara ya bir yapısal revize varmış. Onun için gitmeyi tercih etmedim. Mataranızı doldurabileceğiniz bir alan yapmışlar. Bir de çok hoş, ilk defa gördüm. Sokak hayvanları veya evcil hayvanınız için şurada basınca tası dolduruyor suyla, temiz suyla. Şöyle basalım. Hayvan sevgisi böyle oluyor arkadaşlar. Ağacın altına tencereyle kuru fasulye dökünce hayvansever olmuyorsunuz. Veya işte kuru ekmeğe getirip 5 tane halk ekmekten 30 gündür kurumuş ekmeği hayvanlara bırakınca hayvansever olmuyorsunuz. Tam bir hayvan olunuyor. Asıl böyle hani gerçekten ilgi alakayla oluyor, özenle oluyor, yatırımla oluyor. Bu arada hiç sokak hayvanı görmedik. Ne Cordoba'da, işte ne Sevilla'da, işte Lizbon'da da hiç kedi, köpek değil mi? Saldıracak hayvan yok yani. Hani kediydi, köpekti. Ha, bu demek değil ki İstanbul'da mesela kedileri ben çok seviyorum. Her yerde kedi var. Sadece hani kontrollü üresinler, aşıları yapılsın. Bunu savunmak lazım. Şimdi nereye? Fenikülere binip biraz daha merkeze gideceğiz. Belem turumuz tamamlandı.
Aslında bir şeyler yiyecektim ama uçak saatine de aslında çok aşırı bir zaman kalmadı. Instagram'dan bir takipçim halen abi Lizbon'daysan mutlaka bir burgerciye git dedi. Bir marka yazdı Pink Street'te. Oraya doğru gidiyoruz. Hazır hani bir referans var. Yorumlara da baktım, güzel duruyordu. Burger Joint diye. Oraya doğru gidiyoruz. En azından refereli bir yere gidelim dedik. Bakalım güzel mi? Tembel hayvanlı tişört çok güzelmiş. Pink Street'e yakın arkadaşlar. İçeride çok güzel ürünler var. Biraz pahalı. Next to diye. Biraz turistik tabii ama çok zevkli ürünler var. Evet, Pink Street. Çok kısa bir sokak burası. Ama yoğun gördüğünüz gibi. Gel şuradan geçelim. Burası da böyle bir yer işte arkadaşlar. Çok da bir esprisi yok ama hareketli. Gece daha hareketlidir eminim. Buraya mı oturacaksın? Oraya? Bam bam. Çok güzel. Ben çok beğendim. Bayağı iyi burger. Ekmek muazzam taze. Et tam pişmiş. Medium well istedim. Tadı tuzu tam yerinde. Bayağı lezzetli ya. Her lokma vallahi vurdu. Ha? Bize afiyet olsun. Takipçime de teşekkür ediyorum. İsmini bilmiyorum. Bir mahlas vardı. Güzel tavsiye. Bana böyle tavsiyelerle gelin. Şöyle göstereyim. Lizbon'a geldiğinizde burger deyip geçmeyin. Bir kez deneyin. Hakikaten lezzetliydi. Beğendik. Ice tea içmeyin. Fiyatları da iyi. Cheeseburger 10 euro. French fries 3,5 euro mu neydi işte. Önerilir.
Evet dostlar, 8 günlük Portekiz İspanya gezim Portekiz Lizbon Portela Havalimanı'nda sonlanıyor. Buraya kadar izlediyseniz teşekkürler. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı lütfen unutmayalım. Buraya gelirseniz ve buradan transferiniz, otobüsünüz, treniniz, otobüs veya treniniz varsa lütfen 1,5-2 saatlik ara koyun. Asla yetişemezsiniz. Videonun başında demiştim herhalde, bir dönem dünyanın en kötü havalimanı seçilmiş. Bunun sebebi aslında dönerken ben de fark ettim. Yani pasaport kuyrukları inanılmaz yüksek ve yavaş ilerliyor. Daha biraz önce siyahiler kendi aralarında bayağı kavga etti. Güvenlik herkese bağırdı. Sessiz olunmazsa bütün bankoları kapatmakla tehdit etti. Onları uyarmak yerine herkesi böyle bir tehdit etti falan. Yani o aklınızda olsun, 1,5-2 saat araya koyuyorsunuz. Biraz zaman koymanızda fayda var. İspanya gezimi henüz izlemediyseniz mutlaka öneriyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki gezide görüşmek üzere. Bay bay.
Baba. Slime. Slime.